Hoş geldiniz Kadriye Hanım.
Hoş bulduk Cennet Hanım. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hoş geldin Kadriye Hanım.
Hayırlı olsun Kudret
Hayırlı olsun.
Hoş geldin Kadriye Hanım.
Berat. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Hoş gelmişsin.
Hayırlı uğurlu olsun Kudret Hanım. Hayırlı olsun İsmail amca.
Hoş geldin oğlum. Geç bakalım buyur.
Öpeyim dede.
Sağ olun.
Bir yıl içinde düştüğümüz şu hale bak. Nerelere geldik? Cemiyet partilerinden varoş nikahlarına. Allah'tan basın duymadı yoksa peşimize düşerdi. Tiplere bak bir tiplere.
Aa, olur mu anneciğim ya? Arada bir böyle halkla bütünleşmek gerek.
Hı.
Yusuf haklı. O halk köpek gibi çalışıp, emek verip didinmediği sürece siz bu rahat yaşantınızı süremezsiniz, öyle değil mi? O yüzden ara sıra halkla bütünleşmek gerek.
Tamam Berat, tamam. Bir şey demedim, tamam. Ha, ne desem suç ayol.
Doğru söylüyor anne Spartaküs.
Pelin nasılsın?
İyiyim Berat. Sen nasılsın?
Sağ ol. Ben Zeliha'ya ulaşamadım. Haberiniz var mı?
Vallahi dedemlerle gelecekti ama çıkar buralardadır.
Yok. Ulaşılamıyor.
Allah Allah.
Şirin kız, Berat Altındağ'la Zeliha barıştılar mı yoksa?
Ya ana ben nereden bileyim ya?
İnşallah. Ya Rabbim, benim kızlarım da inşallah böyle hayırlı kısmetler bulur da kalan ömrümde onların mürvetlerini görürüm. Ne oluyor kız, kime gülüyorsun?
Kimseye gülmüyorum ana.
Nereye kız?
Ana, tuvalete. Tamam.
Heh.
Alo. Ben Şirin Bakırcı. Beni aramışsınız, buyurun.
Şirin Hanım merhaba. Telefon numaranızı Şebnem Hanım'dan aldım. TDX Ajans'tan arıyorum.
Öyle mi? Ya ben bir toplantıdaydım da telefonumun sesi de kısıktı. Açamadım o yüzden, kusura bakmayın. Ne için aramıştınız?
Piyasaya yeni çıkacak önemli bir kozmetik markasının reklam yüzü olmanızı istiyorlar.
Reklam yüzü mü?
Evet. Tüm afiş ve billboardlarda, televizyonlarda ve ürün tanıtımında sizi kullanmak istiyorlar. Bu oldukça önemli bir şans.
Gerçekten mi? Allah Şirin kızım oldu bu sefer ya, oldu. Alo. Peki ne zaman gelmem lazım?
Hemen gelmelisiniz.
Hemen şimdi mi? Ama benim bir toplantım daha var yani ben hemen gelemem ki.
Marka sahibi bizzat sizi görmek istemiş. Eğer gelmezseniz şansınızı kaybedebilirsiniz.
Peki çok geç saate kadar sürer mi?
Belli olmaz ama olabilir.
Nasıl yapsak ki ya? Tamam ben gelirim ama yani ben İstanbul'u hiç bilmiyorum. Yani nasıl olacak o? Siz beni aldırabilir misiniz ya da alabilir misiniz?
Tabii, biz alırız sizi.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Bekliyorum ben sizi.
Kimi bekliyorsun Şirin? Hiçbir yere gitmiyorsun.
Sen de kolumu bırakıyorsun. Bırak.